Merhaba dostlar. Baseus Direct Store'dan 2 metre uzunluğunda olan versiyonunu 20 artı 15 lira vergi ödeyerek toplamda 35 liraya aldığım Baseus Lightning şarj ve data kablosu inceleme videosuyla beraberiz. Ürünün ilk özelliği ve atraksiyonu sürekli renk değiştirerek yanan şarj ucundaki minik led ışığı. Bu ışığın fazla bir esprisi yok, yani şarj durumunu göstermiyor, kafasına göre renk değiştiriyor. Bunun yanında şarja bir olumsuz etkisi olduğunu da gözlemlemedim kullandığım zaman zarfında. Kablonun yapısı ve dokusu oldukça sağlam ve güven veren cinsten. Kendi üzerinde kablo toparlayıcısı ile birlikte geliyor. 2.4 amper besleme yapabiliyor. iPhone 8 Plus'ı 30 dakikada %18'den %58'e çıkararak %40'lık bir şarj yaptı. Bu da gayet güzel bir değer bana göre. Giriş ve çıkış uçlarında sertleştirilmiş plastik takviyesi yapılmış gibi sanki. Böylece sağlamlık konusunda bir adım öteye daha geçilmiş. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.